Merhabalar, herkese hayırlı günler. İsmim Ercan, serbest muhasebeci mali müşavirim. E, faydalı içerikler üretebilmek için takip ederseniz mutlu olurum. E, sizinle bir konuyu paylaşmak istiyorum. Paylaşacağım konu da genel sağlık sigortası e, şartları. E, on iki sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde Cumhurbaşkanı kararnamesi ile üç bin dört yüz, üç bin dört yüz otuz iki sayılı kararname ile <clears throat> genel sağlık sigortası ve BAĞ-KUR borcu olanların bütün devlet hastanelerinde sağlık konusunda yararlanma şartı getirildi. Uzatıldı daha doğrusu. iki bin yirmi yılının Aralık ayına kadar, yani bir Ocak iki bin yirmi ile otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihi arasında BAĞ-KUR borcu ve genel sağlık sigorta borcu olan kişilerin tamamının devlet hastanelerinde ücretsiz sağlık hizmetlerinden yararlanma şartı vardı. Bu karar ayın yirmi ikisinde, Ocağın yirmi ikisinde Cumhurbaşkanı'nın çıkarmış olduğu bir kararname ile tek başına çıkartmış olduğu bir kararname ile otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar uzatıldı. Dolayısıyla olur da etrafınızda BAĞ-KUR borcum var, sağlıktan yararlanamıyorum, işte genel sağlık sigorta borcum var, sağlıktan yararlanamıyorum deniliyorsa eğer otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar herhangi bir borç e, sorgulaması yapılmadan bütün devlet hastanelerinde, altını çizerek söylüyorum, bütün devlet hastanelerinden sağlıktan yararlanabilirsiniz. Olur da hastanelerde borcunuz var, sağlıktan yararlanamıyorsunuz denilirse eğer, o zaman e, kendinizi savunun. E, üç bin beş yüz kırk üç bin dört yüz otuz iki sayılı kanun ile Cumhurbaşkanı BAĞ-KUR ve genel sağlık sigorta borcu olsa dahi sağlıktan yararlanabilir kararını aldığından dolayı beni almak zorundasınız diyebilirsiniz. Olur da takıldığınız herhangi bir durum olursa yazabilirsiniz. Gene yardımcı oluruz. Bilginiz olsun, etrafınızda eşiniz, dostunuz, akrabanız, anne, anneniz, babanız bu durumdaysa eğer e, sağlık konusundan mağdur olmayın. Güzel bir şey yani. Yapacak bir şey yok ama güzel. Borçlarda sizlere hiç fena olmaz ama güzel. Bilginiz olsun. BAĞ-KUR, genel sağlık sigorta borcu olanlar bütün devlet hastanelerinde sağlık kuruluş, sağlık bölümlerinin tamamından ücretsiz olarak yararlanıyor. İlaçlar hariç. İlaçlar normal ücreti neyse etiket ücreti indirimsiz bir şekilde alınabiliyor reçeteler. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler diliyorum.